Tarık. 90.
Tarık'ın kağıdında ne gördüysem aynısını geçirdim kağıdıma.
Higuita. 0.
Nasıl olur ya? Tarık 90 almış. Hocam işlem hatası yapmışsınızdır siz. Bir daha bakın bence.
Ulan nasıl işlem hatası yapmış olabilirim? Sıfır diyorum oğlum, sıfır. Neyle neyi toplayacağım da sıfır elde edeceğim. Sorulardan bir tanesine eksi puan vermem lazım. Adam matematik öğretmenine işlem hatası yapmışsınız dedi ya.
Hocam kağıdıma bakabilir miyim?
Geri zekalı. Geç bak. Ben sana A grubu sorularını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin.
Ha, grup mu vardı sınavda? Hocam bu resmen komplo ya. Tuzak kurmuşsunuz, ayıp değil mi? Ayrımcılık bu bildiğin. Kime göre A, kime göre B?
Bağırma lan! Kimden çektin lan kopyayı? Söyle. Ona da sıfır vereceğim.
900 olurum o zaman. Oha süper. Hocam hiç mi kızmadınız ya? 900 aldım lan matematikten.
Evladım ben matematikten bu kadar anlayıp da gerisini getiremeyen bir tane daha gerizekalı görmedim.